Evet, ABS'nin gülleri, yavru kurtlarım, pembe panterlerim benim. Şimdicik geldim neye? Anadolu Selçuklu'nun kültür uygarlığına. Hadi Bismillahirrahmanirrahim başlayalım ama başlamadan önce arkana yaslan, listen to me çok very carefully. Bak, Anadolu Selçuklu'yla Büyük Selçuklu'nun kültür uygarlığı hemen hemen aynı. Sadece Anadolu Selçuklu bir şeyleri daha fazladan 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 vermiş. İşte diyeceğim ki burayı karşılaştırmalı soracak. Anadolu Selçuklu'yla Büyük Selçuklu'yu. Tamam, bu bir tabloyla olduğu zaman daha iyi olacak. Sonrasında işte ekonomisi, ahiler falan tamam. İşte sonra camiler. Bakacağım artık ders uzatmayacağım. Böyle 45-50 dakikalık dersler yapmayacağım. 25-30 dakikada bitireceğim. Belki şurayı anlatırım. Şurada kalırız. Burada da hikaye çok. <gasps> Gevher Nesibe. Acılı aşk hikayesi seversin. Değil mi? Şimdi burada dursun. Gel akıllı tahtaya. Gel. Gel. Ne dedim ben şimdi sana? Büyük Selçuklu ile Anadolu Selçuklu'nun kültür uygarlığı hemen hemen aynı değil mi? Sadece ne var? Ufak nüanslar var. Mesela işte Büyük Selçuklu Hacip diyor, Anadolu Selçuklu Hacibil Hüccap diyor. Yani boş ayrıntısında boğulmana gerek yok. Tamam. Her şeyler hemen hemen aynı. Sadece saray görevlerinde fazladan 3-5 tane daha adam var. Ya toprak yapısı aynı, askeri yapı aynı, ne bilen ne aynı. Ama burayı öyle sormaz. Tamam, nasıl sorar? Karşılaştırtırtmalı sorar. Nasıl? <coughs> Bak şimdi. Merkez otorite yönünden Büyük Selçuklu, Anadolu Selçuklu. Bunu da bak mesela soru bankalarında, ders notlarında falan çalışırken o ne lan? Bak. Bak şöyle suikast yapılmış bana. BSD, ASD. Tamam. Ondan sonrasında sorma. Hocam BSD neydi diye. Başıma geldi, yaşanmışlığı vardır. Hocam ASD neydi diye. Tamam mı? Diye yaşanmışlığı var, biliyorum ben. Peki Büyük Selçuklu, Anadolu Selçuklu karşılaştırıyoruz. Merkezi otorite bakımından. İşte Büyük Selçuklu'da merkez otorite zayıf. Niye? Niye? Çünkü Büyük Selçuklu meliklerine, atabeylerine, oğluna, çoluğuna, çocuğuna geniş yetkiler verdi. Otoriten, bu zaten otorite zayıflatan bir durum. Otoriten de zayıflayınca bunlar sana o tarihi cümleyi söyler. Buyurun aşk ile hep beraber. Hadi lan tereyağı, sen ayrı devletsin, ben ayrı devletim dediler. Anlaştık bir. Beraberinde. Ama Anadolu Selçuklu'da durum öyle değil. Anadolu Selçuklu atabeylere, meliklere, şehzadelere bunlara geniş yetkiler vermiyor. Kendi adına hutbe okutma, para bastırma bilmem yetkisini vermiyor. Demek ki Anadolu Selçuklu'nun otorite daha güçlü mü? Güçlü. Osmanlı zaten hiçbir hak vermeyecek. Orası tam güçlü olacak işte. Böyle karşılaştırma soruları geliyor. Yeni nesil sorular buna döndü. Kuru bilmeni istemiyor. Karşılaştırabilmeni, mukayese, karşılaştırma gücünü ölçüyor. Beraberinde divanlara baktığımda aynısı divanlar. Ne onlar? Divan arz, arz ederim. Askeri işler.
Divanı Tuğra, yaz kızım, yazışma, çizişme, divanı inşa, değil mi? Diplomasi işleri. Divan istifa, maliyenin hesabını veremeyince istifa etti dediydim. Divanı işraf, her türlü neye bakıyordu? Denetlemeye bakıyordu. Bir de büyük divan, divanı saltanat diye bir şey vardı. Doğru mu? Yok hocam işte divanı berit var mıydı? Divanı hatun var mıydı? Divanı bilmem ne var mıydı? Olmayan kendine bil. Ama Anadolu Selçuklu'da bunların aynısı var. Fakat fazladan iki tane daha var. Ne var? Pervane divanı. Aha pervane. Döne döne pervane gibi ikta dağıtır. Bunu adli hakimlere şöyle sordu. Dedi ki taşınmazların, bak ikta demiyor, tarla takka demiyor. Ne diyor? Taşınmazların dağıtımını yapan divan nedir diye sordu hakim adaylarına. Aa, pervane divanı. Beraberinde niyabeti saltanat. Bak ben sana bir kelimeyi bil dedim. O kelime neydi? Naip kelimesiydi. Neydi naip? Vekildi. Vekil, vekil. Mesela İslam öncesinde, bak mesela başka yere bağlayacağım. İslam öncesinde hatun Kaan'a naiplik edebilir mi? Evet. Hayır deme her şeye. Benim sorduğum bütün soruların cevabı evettir. Tamam. Sen ne diyeceksin bana? Evet, gerektiğinde edebilir diyeceksin. Ezberleme. Neyi anla? Mantığını anla. Naip al. Naip saltanat, niyabet saltanat. Yani olur da sultan sefere, savaşa bir yere giderse ona vekillik eden bir ne varmış? Divan varmış. Bu iki tanesi fazladan olan divanlar. Aa, oturup ezberlemeye gerek yok. Naip kelimesini bilin. Sordu ÖSYM naip nedir diye. Vekil demek işte yani. Bunları bil. Beraberinde ordu. Büyük Selçuklu'da donanma var mı? Yok. Nerede? İşte İran'ın ortasında kurdular. Ama Anadolu Selçuklu'da donanma var mı? Var. Emirül Sevahil. Sahillerin emiri. Değil mi? Bu yazılar küçük mü lan? Bana mı öyle geliyor? Küçük mü? Nasıl, iyi mi? Neyse ben anlatıyorum ya, sen dinle beni, tamam. Aa, ders notunda da zaten tablonun aynısı var zaten. Reisül Bahr, yani Bahriye'nin reisi değil mi? Aha, yeter ki zor sormak istesin. Konya merkezli Kara Devleti olan Anadolu Selçuklu'da donanma faaliyetlerini kim başlattı dese. Donanma faaliyetleri kimle başladı? Birinci Gıyasettin ile başladı. Gıyo. Bildik, nokta atışı bilgi. Beraberinde ünvanlar. Ama bak fark anlayan hani. Tamam. Sonra Alaaddin Keykubat'la beraber nereye gittiler? Kırım'ın Sudak Limanı'na sefer düzenlendi. O ilk deniz aşırı seferdi. Ama Karadeniz Türk Gölü mü oldu? Hayır. Karadeniz'in Türk Gölü olması ne zaman? Ne Alaaddin'in? Ta 400 sene sonra Fatih Sultan Mehmet zamanında 200 sene sonra. Anlaştık. Böyle bilin burayı. Peki beraberinde ünvanlar. Büyük Selçuklu'nun ünvanları klasik. Sultan, Han, Hakan neyse bunlar değil mi? Ama Anadolu Selçuklu'da İran, Fars etkisiyle isimler ne oldu? İsimler değişti. Neye döndü? Gıyasettin, Rüknettin, İzzettin, Alaaddin. Oğlum ne ettin la? Ne oldu bunlara? Ne etkisiydi? İran, Fars etkisiydi. ÖSYM bunu TYT Tamam, ayt, yks, üniversite sınavı. Gençler size iki kere sordu. Gene sorar, gene sorar, gene sorar. Beraberinde dil, Farsça. İkisinin ortak özelliklerinden birisi bu. Bak hep normalde farklı değil mi? Ama dil ikisinde de Farsça. Burada da şunu bileceğiz. Medrese dili Arapça. Kur'an-ı Kerim sana Arapça öğretiyor. Diplomasi de Farsça. Niye? Ulan oğlum alın Fars'ını aldı geldi. İranlı adam kendisine nece konuşacak? Farsça konuşacak. Al, ünvanlar bile Farsçaya geçti. Halk da kendi arasında nece konuşuyor? Türkçe konuşuyor. Bu durum Türkçenin gelişimini yavaşlatır. Türkçe'ye yabancı kelimeler girer mi Arapçadan, Farsçadan? Girer. Mesela benim bildiğim C ile başlayan Türkçe kelime yok. Celal, cam, cami, cemaat, Jonathan, James, Cameron. Onlar zaten değiller. Ama genel kültür olsun. Hatta edebiyat öğretmenlerine sorduydu. Hangisi Türkçe kelime değildir diye cam idi cevap. Yanlış hatırlamıyorsam. Edebiyat öabt sorusuydu. Beraberinde medrese. Ha, bu önemli. Burası önemli. Anadolu Selçuklu'da Nizamiye medresesi yok abi. Nizamiye medreseleri kimde var? Büyük Selçuklu Devleti'nde var. Onlar tamam, bu şeyle bileceğiz. Vezir Nizam-ı Mülk'le beraber açıldı. Şey zamanında, Alparslan zamanında, sonra Melikşah zamanında devam etti. Sonra ciddi manada gelişti. Sonra Abbasilerde de Bağdat'ta falan açıldı. Çok bildiğin, tanıdığın adamlar tamam hep nereden çıkma? Nizam medreselerinden çıkma. Hatta bu Nizami medreseleri ilmen, bak ilmen batılıkla mücadele etsin diye de kuruldu. Tamam, halkın kültür seviyesini arttırır, bilmem ne arttırır, onları biliyoruz. Ama Anadolu Selçuklu'da Nizamiye Medresesi kesinlikle yok. Anadolu Selçuklu'nun neyi var? Koca Hasan Medresesi var. Bir de buradan mesela Gök, Sırçalı, Çifteminareli, Karatay, Cacabey, Doğru Dünya ne var? Medrese var. En son mesela söyleyivereceğim onu. Peki bir de sınırlarda Uç Beyliği muhabbeti var. Büyük Selçuklu'da Uç Beyliği falan öyle bir şey yok. Ama Anadolu Selçuklu bu Oğuz boylarına nokta nokta oğulları yok muydu? Osmanoğulları, Karesi oğulları, Germenoğulları. Bunları Uç Beyliği gibi göndermiş. Mesela Osmanlı Anadolu Selçuklu'nun Uç Beyliğiydi. Selçuklu'nun otoritesi zayıflayınca o tarihi cümleyi söyler. Buyurun aşk ile hep beraber hadi lan tereyağı dedi. Sen ayrıyım ben ayrıyım deyiverdi. Anlaştık. Nokta atışı bak. Şu tablo sana soruları çözdürtürür. Şu gördüğün tahtada 3-4 tane ben ne yazdım bak al. 2025 Adli İdari Hakimlik sınav sorusu. Anladın? Al hakimlik sınav sorusu. Beraberinde tyt, ayt sorusu. Şu dille alakalı çok fazla yorum sorularıyla geldi. Nizami medreseleri yoktur. kpss lisans sorusu. Anlaştık. Nokta atışı bileceksiniz. Şu meclisleri falan zamanında bunları da deneme sınavları falan bir sürü döner dolaşır sorar. Şurası sana ciddi bir şeyleri verir. Burayı tam hallettik değil mi? Ha dur.
Vazgeçtim, bu tarafa geldim. Gel Erdem bu kameraya ortaya. Ha, tamam. Diğer türlü devlet yönetimi aynı. Topraklar aynı. Gene ne miri, mülki. <clears throat> Has, ikta, vakıf. İşte <clears throat> mülki topraklarda öşriye, haracı diye. Ordu aynı. Hassa ordusu, ikta ordusu, ne bileyim ne ordusu. Bir kuble anlat dedim. Osmanlı'da zaten içinden geçeceğim onların. Anlaştık. Diğer işte hepsi aynı. Şimdi ama bir de burada farklı olarak bahsedeceğim bir yer var. Ekonomi başlığım var. Aha da geldim bu kameraya. Gel Erdem buraya. Aha, ekonomide fütüvve diye bir şey duydun mu? Fütüvve. Abbasiler ne diyor? Fütüvve diyor. Peki onun Selçuklu'daki önceden bu kapakları da düşürdüm ben. Şimdi şey yok. Hocam kalemi ısırdın falan de. Abim kalemler benim kalemler, kimse ellemesin diye de yazdım. Mehmet Celal'ın kalemidir. Beni elleme. Elleyen ölür. Falan diye döşelemişsin yazmışına. Vallahi. Niye bize de böyle bir şey bir yere koydun mu kayboluyor. Genelde kim araklıyor bunları? Kim? Aker. Kim olacak başka? Yaramaz çocuk benim. Al. Aa, Fütüvve Teşkilatı Abbasilerde. Bunun Selçuklu'daki karşılığı ahidir. Ödüllü soru. Bilene akeri veriyorum. Soru. Ahi ne demek? What does ahi mean? Ne demek ahi? Ahi kardeş demektir. Kardeş. Bak kardeş. Bak kardeş. Bildin mi? Rahmetli Tuncel Kurtiz. Onu da severiz. Aha be kardeş demek. Peki Osmanlı'da karşılığı ne? Osmanlı'da karşılığı loncadır. Lonca. Bunun üçü de aynı şey. Ne? Üçü de esnaf teşkilatıdır. Bildiğin esnaf teşkilatı. Yani bakkallar odası, berberler odası, peynirciler odası, ayakkabıcılar odası gibi. Aynı onun gibi bildiğiniz bir esnaf dayanışma işidir. Esnaf arasındaki ilişki, esnafın devletle, işte esnafın halkla, halkın bunları kim düzenliyor? Ahiler düzenliyor. Anlaştık mı? Ezberleme. Mantığını anla. Sordu ÖSYM. Fütüvve işte şey boyutu nedir diye sordu. Kaldırı cevabı ahiler diye verdi. Bak nokta atışı sorularla geldi. Ahi Evran, ahiliğin kurucusu. Kırşehir'de. Kırşehir. Kurban olduğumun Kırşehir. Kırşehir'i severiz. Aha, hatta şimdi yeni şeylere de dünyanın merkezi Isparta'ydı ya. Sonradan neresi oldu? Kırşehir oldu. Çorumlular da diyor bizim merkez diyor. Akademik olarak ben araştırdım. Dünyanın merkezi Isparta abicim. Benim olduğum yer neresi merkezde orasıdır. Aha işte burası. Git inanmıyorsan git hesapla gel. Ben buradayım. Tamam al. Bunlar esnaf arası dayanışma, mesleki eğitim. Çocuğu küçük enikten alıyor. Nasıl? Yamak. Az da büyütüyor çırak. Kalfa yanında ne oluyor? Usta oluyor. Düşünsenize, düşünsenize benim sizi ilkokul birden beri okuttuğumu, İlkokulu ben okuttum. Ortaokulu ben okuttum. Liseyi ben okuttum. Üniversiteyi ben okuttum. Yüksek lisansını ben yaptırdım. Ben nasıl bir tarihçiysem aynısının tıpkısının fotokopisi olur musun? Böylece kalitede standartizasyonun nasıl sağlandığını anladınız mı?
Ve seni Türkiye'nin, sizleri yetiştirdiğim öğrencileri Türkiye'nin farklı yerlerine gönderdim. Böylece kalitede standartizasyonu anladın mı? Benden kötü olmazsınız. Benden iyi olursunuz. Boynuz kulağa geçer. Bak ezberleme. Neyi anla? Mantığını anla. Düşünsene ben ayakkabı ustasıyım. Düşünsene ben ne bileyim semer ustasıyım. Kılıç ustasıyım. Bakır ustasıyım. Aha işte aynısı işte. Bunların hepsi birer ne? Esnaf teşkilatı. Bunlar ne diye geçer? Bunlar zanaatkar diye geçer. Ne diye geçermiş? Zanaat. Bir de ne var? Ziraat var. Ziraat. Ziraat dediği tarım. Zanaat dediği esnaf sanatkarlar. Anlaştık. Nokta atışı. Başka bir işte bir şeylerle bir zanaatı olanlar. Bu kastediliyor. Ve burada da neyi bileceksiniz? Bunu yapmakla kalitede standartizasyonu sağlar mı? Standart ne biçim kelime lan bu? Standartizasyon yani. Aha. Bunu sağlar işte bak. Ezberleme, mantık anla. Ve geçen senelerde falan anlattığım, sürekli söylediğim bir şey vardı. Arz talep dengesi. Görürseniz okuman işaretten derdim öğrenciye. La kurban olduğum ekonomik krizle cebelleşen bir ülkede yaşıyoruz. Bana öğrencinin en çok attığı soru ekonomi sorusu. La vallahi hak bize müstahak yemin ediyorum ha. La oğlum adam anlamıyor. La kurban olduğum. La ekonomik krizle zaten cebelleşiyorsun. Bunları zaten yaşıyorsun sen. Kurban olduğum ekonomi sorularını rahat biliyor olmanız lazım. ÖSYM'de mutlaka 2-3 tane ekonomi sorusuyla gelir. Ama İslam öncesinden, ama Türk İslam'dan, ama Osmanlı'dan, ama Türkiye Cumhuriyeti İnkılap tarihinden mutlaka gelir. Al 2024 sorusu. Arz talep dengesi. Vallahi dedim ki görürseniz okuman işaretlen dedim. Ya çıkarsa diye bir şeyler yazarım ben. Onun içine de oraya da koyuverdiydim ha. Buyur. Arz talep dengesi. Ne bu? Ne kadar ekmek o kadar köfte. Bunlar abicim şimdi şu işi yapıyor. Diyor ki ayakkabı loncası. Kardeş diyor. Isparta'da diyor 5 tane diyor ayakkabı dükkanı olacak diyor. 5 ayakkabı dükkanı. 6.yı açtırmıyor. 4'e düşmesine müsaade etmiyor. Niye? Çünkü Isparta'nın nüfusuna, Isparta'nın hayatına 5 ayakkabıcı yeter diyor. Şimdi bu durumda hem üreticiyi hem tüketiciyi koruyor mu? Koruyor. Ama bizde genelde böyle mi olur? Hayır. Ben şimdi Isparta'da abicim Çünür diye bir yerde oturuyorum ben. İlk gittiğimiz zamanlarda orası şeydi böyle işte üniversitenin hemen yanında, Isparta bilenler bilir. Sonradan adı Yenişehir'e döndü. Ama işte ne kadar üniversitenin hocası varsa, tıp fakültesinde çalışan işte görevliler varsa onlar hep nereye tercih ettiler? Orayı tercih ettiler. Yeni evler falanlar yapıldı oraya, hop orası yeni bir mahalle oluverdi. Ve şehirde 8-10 kilometre uzaktayız. Canın çekti. Hamile varsa kulaklarını kapatsın. Çiğ köfte.
Çiğ köfte canın çekti. Şehir 10 kilometre gideceksin, 10 kilometre geleceksin. Bir oho değil mi? Aham da kaldırdı birisi abicim. Kaldırdı birisi Çünür'e çiğ köfte dükkanı açtı. Hayırlı uğurlu olsun. Anam kapısının önünde bir sıra, bir kuyruk. Böyle adamlardan nere almak mümkün mü? Randevu alıyorduk adamlardan. Telefonu mesaj atıyorduk, bilmem ne yapıyorduk. Abi akşama biraz ayarlayıver de işte şey yapayım, geçeyim, geçerken alayım gideyim falan diye. Böyle işler yapıyorduk. Sonra abim klasik Türk mantığı. Bu dükkanı buraya açtı ya. Bu dükkanı buraya açtı ya. Tamam. Hemen karşısına öz hakiki çiğ köfteci açıldı. Niye? Klasik Türk mantığı. Bu mal yapıyorsa ben de yaparım dedi. Açıldı. Hadi kuyruk ikiye bölündü ama müthiş bir ne var? Müthiş bir talep var. Sonra 2 hafta sonra tam şuraya üçüncü bir tane daha açıldı. Öz has hakiki çiğ köfteci oldu. Sonra kuyruklar bölünmeye başladı. Aradan bir iki ay geçti. Biz abim çiğ köfteye doyduk. Sonra kuyruklar azalmaya başladı. Sonra kuyruklar bitti. Zamanında mesaj atıp da alamadığımız telefondan, tamam. Sonradan oradan mesaj gelmeye başladı. Kampanya! Çıldırdık. Tamam, 2 alana 3 bedava, 5 alana 10 bedava. Hatta senin yerine biz yiyoruz falan. Sen ye çiğ köftesinin acısını biz çekeriz. Kampanyalar başladı ama sonra ne olduğunu söyleyeyim size. Üçüncü açılan kapandı. Battı. Tamam. İkinci açılan kapandı. İlk açılan o da gitti. Şimdi bizim orada çiğ köfte dükkanı yok. Neyi gözetmediler? Arz talep dengesi. Anladın mı arz talebin ne olduğunu? Ne kadar istek varsa, ne kadar halk bir şeyler talep ediyorsa senin de o kadar arzı sunman lazım. Bununla alakalı ÖSYM şöyle bir soruyla geldi. Dedi ki Türk İslam devletlerinde usta sayısının sınırlı tutulma sebebi nedir diye sordu. Mesela ayakkabıcı ustası 50 tane yapmıyor abi. İhtiyaç 5 tane mi? 5 artı 2 yapıyor mesela. Bir tane iki tane de yedekten koyuyor. Fazlasına müsaade etmiyor. Niye gözetiyor? Arz talep dengesini. Düşünsene herkes kılıç ustası olsa. Düşünsene herkes şey ustası olsa. Olmuyor işte. Arza göre talep. Talebe göre arz. Mantığı anladın mı? 2024 kpss lisans sorusu. Bu tarz sorularla gelir. Anlaştık? Ezberleme. Mantığını anla, benim için yeterli. Peki dükkanlar ne oldu? Kapandı. Mesela bak dedim ki hem üreticiyi hem tüketiciyi korur dedim değil mi? Mesela ayakkabı aldın. Ulan yanı çatladı, önü patladı, arkası delindi, ne bilen ne bilen ne oldu? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Hemen tüketici hakları mahkemesi. İşte kim o?
Ahiler. Gideceksin ayakkabı ahilerinin loncasına. Selam aleyküm, aleyküm selam. Kardeş ben bu ayakkabıyı dün Muhittin Usta'dan aldım. Bunun yanı delindi, önü patladı, arkası çıktı. Hemen onlar bakar. Üretici hatası mı? Tüketici hatası mı? Hemen toparlanırlar, gelirler. Baktılar ki üreticinin hatası. Hemen gelirler o papucu onun damına atarlar. Papucu dama atmak deyimi nereden gelir anladınız mı? Yani bu adam işini iyi yapmıyor. Bundan alışveriş yapmayın demek. Sosyal baskıyı şeyi gördünüz mü abicim? Ve o adam dükkanını mecbur kapatır. Ade. Kaça düştü dükkan sayısı? 4'e düştü değil mi? Hemen ayakkabı loncası uygun olan kriterlere layık olana 5.'yi açtırır. Aklına yattı mı? Nasıl sistem? Süper sistem. Şimdi buradan kelimelere, kavramlara bakacağız. Tamam mı? Gedik uygulaması. Nedir bu? Arz talep dengesinin gereğidir. Gedik uygulaması. Dükkan açma için izindir. İzindir. Tamam mı? İcazettir. Yani temessük, mülazemet dediğiniz yani bir işi yapabilme yeterliliğidir. Herkes öyle ipini koparan dükkan açmasın diyor işte. Ne altında? Kontrol altında dükkan açma izni. Anlaştık. Mesela şimdi ve abim bir de işin şöyle bir boyutu da var bak. Bu da önemli. İşin ahlaki boyutu da var. Sorarken bunu da mutlaka sorur. Ahiler der ki eline, beline, diline, kuşuna, her şeyine sahip olacaksındır. Ticaret yapıyorsan eğer nizami yapacaksın kardeş. Bak Peygamber Efendimiz de tüccardı. Ticaret sünnettir. Layıkıyla yaparsan eğer zengin olursun. Bak bu kadar basit. Ama layıkıyla yapman lazım. Haramsız yapman lazım. Ama bizde öyle mi? Bizde öyle değil. Eskiden öyleydi. Eskiden adam mesela ikimiz senle ayakkabıcı dükkanımız var. Tamam mı? Benim de dükkanım var, senin de dükkanın var. Sabah ben geldim, Bismillahirrahmanirrahim dedim. Bakara suresinde nezene keferu dedim. Okudum ben. Dükkanı açtım. Açtım, sildim, süpürdüm, baktım, çayı demledim. Geldi bir tane müşteri. Oo dedim, hoş geldiniz dedim. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Siftahı senden, bereket Allah'tan dedim değil mi? Aha hemen oradan aldık. Bir tane ayakkabı benden. Aldın, çıktın. Sonra ikinci bir müşteri geldi. Aldı ben alışverişini yaptı. Üçüncü müşteriye bir dakika kardeş. Kardeş bir dakika. Yan komşum henüz siftah etmedi. Ondan alır mısın diyor. Bak işin şey boyutunu gördün mü? Şimdi günümüzde böyle mi oluyor? Hayır. Nasıl oluyor günümüzde? Sabah ikimiz de geldik seninle rakibiz. Hani bilmem ne ettiğimin çocuğu geldi yanıma, burnumun dibine açtı dükkanı da böyle çayımı da bilmem neyimi de içerken bir baktık müşteri geldi. Hemen dedim aldım içeriye. Ama hemen bu o ne Abbas'ın bulusu hemen senden önce kaptım aldım içeriye ayakkabısını bilmem ne satarken dışarıda o ne etti? Biri daha geliyordu mesela benim dükkandayım. Şşt, şşt dedi. Şşt, nereye gidiyorsun lan dedi. Gel buraya dedi. Gel buraya. O vallahi dedi Tehlikeli adam. Bak kameralar var. Vallahi bunu izliyor istihbarat falan dedi. Ulan bana iftira attı. Hadi oraya girdi. Sonra ben çıktım baktım lan onda bir müşteri var. Tamam. Sonra baktım ikinci müşteri oraya gidiyor. Pişt, pişt, buraya gel buraya. Nereye gidiyor? Oğlum bak kamerayı görüyor musun? Bak bu vallahi bak şu şeyci bu. Bunu alacaklar, bunu takip ediyor bunu devlet. Sakın oraya gitme. Dedim kendim aldım. Ulan o bana ona iftira attık. Eğer ne oldu ikimiz birden dükkan kapandı gitti. Al. Şimdi işi layıkıyla yapmaktansa yani birbirlerine çamur atmayı tercih ediyor. Aynısını mesela günümüzde de yaşıyoruz yani. Adam işte ne yapacak? Senin üzerine basıp da yükselmeyi marifet sananlar var. Ulan biz buralara kadar gelirken tırnaklarımızla gaza gaza geldik. Ben her hafta ne bedeller ödüyorum ben. Her hafta Isparta, Ankara git gel git gel git gel. Ömrüm yollarda geçiyor. Evliya Çelebi'den çok yol yaptım kurban olduğum ya. Yaş 45 oldu artık yani. Bir yerden sonrasında ne yapıyor? Yoruyor. Ama adam mesela bakıyorsun işte çıkmış yeni piyasaya, tamam çamur atayım da izi kalsın da onun üzerinden prim yapayım derdinde. De kardeş Celal Hoca'nın başka bir etkisi var. Senin daha çok uğraşman lazım. Al Gedik uygulaması, dükkan açma izni. Mantığı anladınız mı? Ve bu abim her şey kontrol altında ya. Sana diyor ki ahi kardeşim diyor günde diyor 10 ayakkabı üreteceksin. 10 ayakkabı üreteceksin, 10 ayakkabı satacaksın ve dükkanı kapatacaksın diyor. Arz talep dengesini gözetiyor. Sen şimdi ben 20 ayakkabı üretem, 30 tane sipariş alayım, 40 tane kampanya yapam, 2 alana 3 bedava, şuradan şunu vereyim, buradan Instagram çekiliş yapayım. Yok kardeş, yok, yok. Standart, stabil, belli. 10 ayakkabı yaptım, ürettim. Sabahtan açtım dükkanı, öğlene bitti mi? Ben dükkanı kapatıyorum. Diğer 4 dükkan satışına devam ediyor. Seninki de mi bitti? Kapatıyorum. 3 dükkan satışına devam ediyor. Nasıl sistem? Harika sistem. Bugün ben önce kapatırım, yarın sen önce kapatırsın. Anlaştık mı? Ya müthiş, acayip güzel bir sistem kurulmuş. Böyle olunca işte ne var? Durağan bir ekonomi var mesela. Ne demek durağan ekonomi? Bak bu durağan ekonomiden kastım kötü değil. Tamam, durağan ekonomi oluşmuştur diye kastım kötü değil. Selçuklu'nun ekonomi grafiğini çiziyorum sana. Bu. Hacı dümdüz belli ama bu alt banttan değil üst banttan şey stabil belli, dalgalanma yok. Ama bizim şimdi şu anki ekonomi grafiğine bak. Öldü, ex gitti. Her şey kontrol altında. Mükemmel bir sistem ve işin sırrı nerede? Ahlaki boyutta. Eline, biline, eline, beline, diline sahip olacaksın. Anlaştık? Bilin. Peki dükkan açma izni. İşte rekabet yok ya bu sistemde. Rekabet yok. Gerek yok ki. Sen de kazanacaksın, ben de kazanacağım. Kazan kazan. Üretici, tüketici hep birden korunuyor mu? Korunuyor. Peki narh kesmene bu da şudur abicim. Bu da ilahiyat kitapçıları alan da size sordu ha, gediği de narhı da. Bunu da çok bekledim o pandemi, endemi, virüs, mikrop zamanında. Taban ve tavan fiyatın belirlenmesidir.
Nasıl yani hani? Abi bu lonca belirliyor. Diyor ki domatesin kilosu diyor 1 lira diyor. Ayakkabı diyor 10 lira diyor. Kardeş bunun altında satamazsın, üstünde satamazsın diyor. Bu olacak. Her şey kaliteli standartizasyon, her şey belli. Her şey belli. Ama günümüzde hatırla o pandemi, endemi, virüs, mikrop zamanında 10 kuruşluk maskeyi 100 lira, 200 lira, 300 lira tutturabildiklerine sattılar. Ulan bir de zorunluluklar vardı. Lan Ankara'dan, İstanbul'dan, oradan bir yerden gideceğim. Lan maske yok. Ne yapacağız ya? 10 kuruşluk maskeyi 250 lira verip aldığımı biliyorum ben. Ya cezası var, bilmem nesi var falan falan diye. Neymiş efendim? Serbest piyasasına ekonomisiymiş. Serbestin ayrı, piyasanın ayrı, ekonominin ayrı. <laughs> Anladın sen. Yani narh uygulaması olsaydı narh satabilirdin o fiyata diye anlattım. ÖSYM ilahiyat dikapçılara alan sınavında sordu. Türk İslam devletlerinde taban tavan fiyat belirlenmesinin sebebi nedir diye. Şimdi bunu da verir der. Niye böyle bir şey var? Kardeş rekabet olmuşmasın. Tüketici, üretici korunsun. Her şey kontrol olsun. Arz talep dengesi güdülsün. Usta sayısı sınırlı tutulsun ki arz talebe göre belirlensin. Mantığı anladın mı? Ekonomi bu. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Bu. Burayı anladık da bitti. Beraberinde bakalım başka buralardan söyleyeceğim neler kaldı. Buraya gayrimüslimler üye olamaz. Ahiliye gayrimüslimleri üye yapmıyor. Niye? Çünkü ekonomide Müslümanlar söz sahibi olsun istiyor. Ama Osmanlı'da loncalara gayrimüslimler üye olabilirler. Niye Osmanlı alıyor da gayri şey Selçuklu almıyor? Çünkü Osmanlı çok daha büyük bir devlet. 3 kıtaya 72,5 milletten millete insana ne yapmış? Çok büyük bir devlet. Çok ciddi bir ekonomisi var. Osmanlı müsaade ediyor ama Anadolu Selçuklu ahilikte gayrimüslimlere üyelik yok. İlla ne olma şartı var? Müslüman olma şartı var. Bu. Peki beraberinde bakıyorum gayrimüslim olamaz. Ha, bu ahilerin, loncaların vergi toplama gibi bir görevi var mı? Var mı? Kesinlikle yok. Niye? Kardeş, vergiyi kim toplar? Vergiyi devlet toplar. Devlet. Bunların vergi toplama gibi bir görevi yoktur. Soru: aşağıdakilerden hangisi Selçuklu Ahiliği ile alakalı doğru bilgi değildir? Ahi Evran 13. yüzyılın bilmem kaçıncı yüzyılın bilmem kaçıncı çeyreğinde Kırşehir'in ne bilen neresinde kurmuştur. İlk açılan ahi loncası falan ustasıdır. Bilmiyorsun değil mi? Ama ne der? Gayrimüslimler üye olabilir. Olamaz. Vergi toplama görevine bakar. Toplamaz. Vergi kanunla yapılır. Devlet toplar. Peki bu ahilerin davaya bakma gibi bir yetkisi var mı? Bu da yok. Davaya kim bakar? Kadı, kadı. Az önceki bizim o iki işte şey dükkanı, ayakkabı dükkanı birbirimizle kavga etsek, o beni bıçaklasa, ben onu şişlesem, bunun davasına kim bakıyor? Ayakkabı loncası bakmaz kardeş.
Kim bakar? Kadı bakar. Ama ikimiz de birbirimizi öldürdük. Dükkanlar kapandı. Yeni dükkan açılmasına kim karar verir? Ahiler karar verir. Anlaştık. Oradaki şeyi onlar belirliyor. Tekrarlıyorum. Ahiliğin vergi toplama ve davaya bakma gibi bir yetkisi yoktur. Vergiyi devlet toplar, davaya kadı bakar. 10.000 kere sordu, gene sorar, gene sorar. Peki devam ettim. Gedik uygulaması, nar kesme kavramları bilin. Ha, ilk narı kim kesti? İlk gediği kim uyguladı? Yok. Gedik ne demek? Nar ne demek? Bunu bileceksin. Durağan ekonomi muhabbetini anladın mı? Anladın? Stabil, belli. Arz talep dengesi. Yani belli her şey. Durandan kastımız o. Kötü bir şey değil yani hani buradaki. Tamam. Rekabet var mı? Yok. Beraberinde tüketici, üretici hepsi birden korunuyor mu? Korunuyor. Oh, ortalık bol bolamat, halk istediğini yapıyor. Bu durum halkın devlet olan bağlılığını da arttırır mı? İstediğine, istediği zaman, istediği oranda ucuz fiyattan ulaşıyor. Bitti gitti. Bu kadar. Beraberinde ve işin ahlaki boyutu olduğunu da unutmayın. Eline, beline, diline sahip olacaksın. Aha, ekonomi elimden geldiğince anlattım. Vallahi ÖSYM taktı. Dönüyor dolaşıyor. Neyi soruyor? Arz talep dengesi, arz talep dengesi bunu soruyor. Erdem'im geldim. Orta kameradayım. Yaklaşık yarım saat kadar oldu galiba. Evet, yarım saat olmuş. Tamam. Hiç uzatmayın. Şurada ara keseyim. Tamam. Hadi bir ara verdim. Çayını iç. Gel. Hemen nereden devam edeceğiz? Camiler. Habibi Neccar. Anlatacağım hikayesini. Beraberinde Gevher Nesibe, acıklı aşk hikayesi var. Beraberinde buradan Anadolu'nun kandilleri, Cacabey Medresesi, saraylar, köşkler. Abo dolu dünya hikayem var. Tamam, hadi ara verdim. Bir sonraki ders onları anlatıvereceğim. Hadi seviyorum sizi. Haydi bakalım.